Hani Allah kendilerine kitap, kendilerine ilim verdiklerinden söz almıştı. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ. İnsanlara bu dini açıklayacaksınız. İnsanlara hakkı söyleyeceksiniz ve bu dini insanlardan gizlemeyeceksiniz diye Allah onlardan söz aldı diyor. Allah sizden de söz aldı. Ama siz insanlara beyan etmiyorsunuz. 1,5 milyar insanın çoğunluğu demokrasi putunun ve demokrasi tağutlarının arkasında cehenneme yuvarlanıyor. Siz insanlara demokrasi şirktir diyemiyorsunuz. Demokrasi İslam'dan değildir ama İslam'a en uygun olan sistemdir diyorsunuz. Bu ümmetin yeryüzünde tarih yazsın, mazlumları kurtarsın, Allah'ın yeryüzünde şahitleri olsun diye seçtiği bu kahraman, bu mücahit ümmeti kabirlere, çaputlara, bezlere, türbelere kul yaptılar. Siz falanca bakan menzil cemaatindenmiş, tasavvuf hakkında konuşursak ipimizi çekerler, filanca bakan İsmail Ağa'danmış, tasavvuf hakkında konuşursak ipimizi çekerler diye insanların kabirlere kul olmaması gerektiğini, insanların Allah'a kul olması gerektiğini insanlara söylemediniz. Aman ha, reis çok sinirlidir. Zaman o zaman değildir. Hükümeti eleştiren, yapılanları eleştiren insanları direkt defterinden siliyor dediniz. Adamlar İsrail'i dost tuttu, adamlar Amerika'yı dost tuttu, adamlar kafirlerle beraber İslam alemini işgal ettiler, Müslümanlara yeryüzünü dar ettiler. Siz yine sesinizi çıkarmadınız. Niye? Ta ki bir beşerden olan bir insanın gazabını üzerinize çekmemek için. Peki hiç Allah'ın gazabını düşündünüz mü? Kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'nin size nasıl muamele edeceğini düşündünüz mü?